Yoga zaten vücudu meditasyon pozisyonuna hazırlamak için yoga yapılıyor. Yani asanalar onun için yapılıyor. Yoga ile öyle hareketler yapıyorsun, vücudun böyle dimdik ve şey durabiliyor meditasyon esnasında. Yani yoganın esas amacı meditasyona hazırlıktır yani. O pozisyona hazırlar, lotus pozisyonunda oturabilirsen, öyle bacaklar çapraz durabilirsen, ben hiçbir zaman başaramadım bunu. Bacaklar çapraz oturursan böyle yerde üçgen bir şekil oluşuyor ve o en iyi şekilde destekliyor vücudu. Ortada da vücudun kalanı şey gibi zaten bunu gösterirler böyle o kobra yılanı böyle kalkar ya böyle sepetin içine, ona benzetirler o yüzden şeyi simgesidir yani aydınlanmanın o kobra aslında kundalinidir. Enerji böyle omurgadan yükselir. Tepe çakrasından hop aydınlanır, açılır. Oradan böyle şeydir. Hatta böyle şurada böyle duran böyle yılanlı bir şeyi vardır. Buda'nın heykeli falan vardır.